Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Gerçekleştirildiği şehri adeta bir dünya markası haline getiren Uluslararası EXPO Fuarı'nı iki bin yirmi üç yılında Onikişubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde Kahramanmaraş'a kazandıran Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, dev projeyi okul okul gezerek öğrencilere anlatmaya devam ediyor. Öğrencilerle bir kez daha bir araya gelen Başkan Mahçiçek, EXPO ile Kahramanmaraş'ımızın marka değerini uluslararası boyuta taşıyacağız dedi.
altmış iki ülke var bu organizasyonda. iki bin on sekizde İtalya'da yapılan toplantıda bizim teklifimizi, projeye talip olduğumuzu altmış iki ülkenin oy birliğiyle aldık. Hiçbir ülke, ülke bize olumsuz oy vermedi. Sonra başladık projeyi çalışmaya. Hem ülke bazında hem de uluslararası alanda çok ciddi ses getirecek bir proje hazırlamamız lazımdı. Bir de hem ülke bazında hem de uluslararası alanda buraya insanların gelmesini sağlayacak biçimde projeler olması lazımdı.
Manşet. Gerçek çok net.